Evet arkadaşlar, şimdi hep birlikte altıyı tamamlamıştık. E, yediyi de tamamlayacağız ve açıyorum.
Yedinci bölümü mü oynayacağız oğlum şimdi?
Ha?
Tamam. Ben su olayım, sen ateş ol. Ne yapacağız şimdi?
Baba şimdi ben e, önce buraya bir buz yapayım. Hı.
Bu, bu bölümde miyiz?
Evet.
Hmm, tamam.
Hayır yok. Bu, baba şimdi ben çıkmayacağım. Dur şuradaki e, elmasımı alayım. Ha, tamam şimdi çıkacaksın sen.
Ne yapacağız?
Yukarıda bir tane taş var. Onu al. Düşür yere.
Bu taraftan mı?
Ha? Yere düşür baba onu.
Neredeydi? Ha, şu yukarıdaki mi?
Hı.
Tamam. Bak bu taşı atıyorum bu, bu şekilde.
Hı, at.
Buraya mı?
Hı.
Buradan atlanıyormuş bakayım.
Düşür.
Atlanmıyormuş bak.
Düşür öyle baba. Hı. Baba. Tamam ver.
Aa, takıldı, ne oldu?
Baba, baba sen yukarı çık. Baba.
Tamam, sen onu it bakayım oraya.
Baba şimdi ben e, bunu böyle koyacağım buraya. Tamam mı? Şimdi sen çıkacaksın, orada bir tane pembe şey var. Düğme. Ona bas.
Buradan mı?
Hı hı.
Bunu alayım değil mi?
Hı hı.
Şuraya, buraya mı basacağım?
Hı hı, bas. Şimdi o yukarıya geliyor.
Aa.
Tamam. Şimdi sen onu al. Baba.
Ama ben buradan çekilirsem ha, bu çıkmaz mıydı? Ha, tamam.
Tamam al. E, şuradaki maviye şey yap baba. Maviye koy o.
Maviye mi iteceğim?
Hı hı.
Tamam.
Yok. Ha. Baba sen onu mavinin üstüne koy.
Şöyle.
Hı, koy.
Koydum.
Tamam. Şimdi ben bitireyim, sonra da sen bitir. Tamam mı?
Önce ben geleyim bitireyim.
Tamam. İyi.
Böyle mi?
Zıpla. Hı.
Hı.
Tamam. Şimdi ben de. Evet arkadaşlar, bu bölümü de bitirmiş bulunuyoruz. İleride e, öbür bölümleri de şey yapacağız. Tamamlayacağız. Görüşmek üzere. E, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.